Türkiye'nin böyle sömürgeci şirketleri mi var? Yani Sinan'a soralım. İngiltere'de, Almanya'da çok mu rahat? Sinan hoş geldin yayınımıza. Yani emperyalist ülkelerde hayat çok rahatmış ya.
Merhaba, hoş bulduk.
Böyle şirketlerimiz yok o yüzden mi acaba? Böyle sömürgeci, sömüren şirketlerimiz yok o yüzden mi rahat acaba?
Öyle bir anlayışımız yok millet olarak.
Evet.
Öyle bir kültürümüz yok, öyle bir siyasi vizyonumuz yok. Gerçi İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da, yani bütün Atlantik sistemini kapsayan o anlayışta yavaş yavaş aslında duvara çarptı.
Evet.
Çarpmasının en büyük işaretlerinden birini zaten Trump'ın iktidara gelmesi ve gelirken ortaya koyduğu programdan görebiliriz. Bu şu anlama gelmiyor. Siz de az önce ben dinledim. Hani Trump'la ilgili ve Amerika'nın genel durumuyla ilgili çok güzel notlar aktardınız. Trump evet Türkiye'ye karşı zaman zaman iyi diyaloğu esas alan ya da Türkiye'nin çıkar alanlarına saygı duyduğunu esas alan açıklamalar yapıyor. Ya da şu an İran'la ilgili Çin'e petrol satabilir, bu benim için bir problem değil diyebiliyor ama bu ulusal pazarların Amerika açısından, emperyalizm açısından tehdit olduğu anlamını ortadan kaldırmıyor.
Evet.
Çünkü orada o çok uluslu şirketler hala gözünü dikmiş, ulusal pazarlar açılsın da biz buraları yağmalayalım diye bekliyor. İsrail İran'a saldırdı. Evet, İsrail'in o topraklara hükmetmek gibi bir amacı var ama İsrail o saldırıya giden çok büyük bir küresel patronlar kulübü var. O küresel patronlar kulübünün tek derdi İsrail'in bölgesel toprak sahibi olması, topraklarının genişlemesi meselesi değil ki. Irak'a yaptıklarının aynısını İran'a yapmayı istiyorlardı. Trump biraz bunu daha yumuşak formüllerle, daha Çin'le rekabetini önceleyen bir perspektifle yapıyor. O yüzden biz Trump döneminde daha sakin bir Amerika göreceğimizi düşünüyoruz ya da şu an ufak ufak da bir bizim açımızdan, özellikle bizim çevremizde daha sakin bir Amerika gözlemlemeyi umut ediyoruz. Ama bugün Türkiye'nin Suriye'de karşısında olmamayı isteyen Amerika yarın Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de bizim karşımızda olmayacağı anlamına gelmiyor. Bakın bu çok uluslu şirketler sadece Atlantik kampında, Batı kampında tek başına hadi gidelim Afrika'ya çökelim, hadi gidelim Orta Doğu'ya çökelim, bundan arındılar. Dünyanın bütününe fokuslanan, daha çok teknolojiyi, yapay zeka teknolojisini, savunma sanayinin de yeni dönüşüm alanlarını içeren daha farklı bir perspektifi ortaya koymaya çalışıyorlar. Tabii onları frenleyen bir siyasi güç olarak, bir askeri güç olarak Rusya var. Kendi pazarını ve kendi bölgesini koruyan bir Türkiye var. Bütün çıkar alanlarında karşılarına dikilmiş ve artık neredeyse hegemonyasını kabul edecekleri bir Çin var.
Evet.
Dolayısıyla durum dengeleniyor ama bu dengelenme hali hiçbir millet için Amerika ve emperyalizm tehdidini ortadan kaldırmıyor. Biz niye o formata girmedik? Bizim de şu an çok büyük şirketlerimiz var. Dünya ölçeğinde iş yapan şirketlerimiz de var.
Türkiye'de ekonomiyle ilgili çok farklı yorumlar yapılıyor. Yapılır da hani vatandaşın hissettiğiyle ekonominin büyük bilançosu arasındaki farkı konuşabiliriz ama bu başka bir şey. Türk siyasetinde böyle bir anlayışın olmaması ve olmayacak olması da başka bir durum. Bakın biz savunma sanayimizi o kadar çok geliştirdik ki bunu bile ikili egemen çıkarlara dayanan bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Yani kimseye zorla silah satmıyoruz Amerika'nın yaptığı gibi. Zorla benden silah alacaksın, benden şunu bunu alacaksın demiyoruz. Gönüllülüğe dayanan, ihtiyaca dayanan bir bilgi paylaşımıyla, teknoloji transferiyle bu işi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden Amerika konusunda az önce verdiğiniz notlar, bilgiler önemli. Amerika kendi içine odaklanıyor ama bu kendi içine odaklanma hali de dışarıda kuvvet göstermekten geçiyor. Yani ben pazarıma kapanıyorum, bütün dünyanın canı cehenneme demiyor Trump. Bir yandan İran'ı 12 gün bombalattırabiliyor İsrail'e. İsrail'i de İMEK projesinde, Doğu Akdeniz'de ya da yeni çıkar alanlarında dizginleyebilmek için de biraz da İran'la olan o savaşını kullanabiliyor. Bu büyük devletlerin, büyük imparatorluk karakteri olan bir ülke Amerika. Trump bunu sürdürüyor. Bundan arınmış değil.
Doğru.
O yüzden emperyalizm tehdidi ve tehlikesini biz çok da üstümüzden kalktı gibi görmeyelim. Yani biz sadece şu an İsrail'e kaldık gibi bir tane İsrail kaldı bizim için tehlike. Hayır. Bakın az önce Akdeniz dedim. Bunu uzun vadede çok konuşuruz. Hindistan askeri gemileri Akdeniz'e geliyor.
Ya.
Hindistan askeri gemileri geliyor. Bakın ve geliyor. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bir ziyaret yaptı Hindistan'ın lideri. Türkiye'yi kapsayan mesajlar veriyor. Pakistan konusunda o son Keşmir bölgesindeki gerilimde bizim aldığımız tutumun bir yandan cevabını bize veriyor. Evet, Hindistan'da bizim uzak yakın ne kavgamız olabilir? Ama işte o az önce siz de konuştunuz, bence uzun uzun da ilerleyen dönemlerde konuşmaya ihtiyaç var. İMEK projesi. Yani hem Amerika'nın Çin'i zayıflatırken Hindistan'ı bölgesel bir güç haline getirip Hindistan'la uyumlu bir şekilde oradan Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan'dan İsrail'e ve oradan Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Avrupa'ya uzanan hattı kurmaya çalışıyor ki bu Çin'i, Rusya'yı dengelemeye esas alan bir plan.
Aynen öyle.
Bu plana için Trump çalışacak ve bunun önüne kim engel koyarsa bununla savaşacak. Mesela biz kalkınma yolu projesini ortaya attık ve bunun için ciddi çaba sarf ediyoruz. Irak'ı da kapsayan ortak yürüteceğimiz bir kalkınma yolu projemiz var ki artık dünyada yeni dönem bu yolların, lojistik hatlarının egemenliği ve buradaki çeşitlilik üzerine şekilleniyor ve şekillenecek. Kalkınma yolu projesi evet hem İMEK projesiyle birleşebilir hem Kuşak Yolla birleşebilir ama şu an için kalkınma yolu projesini daha çok Türkiye açısından Türkiye'nin gidişatı açısından batılı merkezler bir tehlike olarak görüyor. Çünkü Türkiye'nin Orta Doğu'daki egemenliğinin de ve söz hakkının da daha fazla artacağını düşünüyorlar. O yüzden bu stratejik konulara bakmak lazım. Tabii ki ikili görüşmelerde Trump'la görüşürken Sayın Cumhurbaşkanı ya da Dışişleri Bakanlarımız görüşürken maksimum çıkarı alabilecekleri maksimum diplomatik üslubu koruyarak bu görüşmeleri yapıyorlar. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na Gazze ile ilgili şey soruluyor. Trump'la bu Gazze konusu hiç gündeme geldi mi? Gelmeyeceğini Trump biliyor. Benim önüme bunu getirmeyeceğini biliyor diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bu çok doğru ve Türkiye'nin kırmızı çizgilerinin o görüşmelere daha önceden yansıtıldığını içeren bir tutum olarak ortaya koyabiliriz. O yüzden emperyalizm tehlikesi kalkmış değil. Hala coğrafyamız için, dünya için var. Ama yavaş yavaş sönümlenmeye gidiyor. Bunu NATO'dan da anlayabiliriz. NATO'da bugün işte alınan kararla NATO'ya üye ülkelerin savunma harcamaları %5'e çıkarılsın. Amerika şunu diyor, ben beslemeyeceğim artık. Amerika'nın beslemediği ve Amerika'nın çıkarları için kullanılmayacak bir NATO çok da uzun vadeli olmayacaktır ama yavaş yavaş sönümlenme yoluna girecektir. Bir anda NATO'nun dağılıp parçalanacağı bir gerçekliği de görmemek ve beklememek lazım.
Doğru.
Bu sönümlenme ortamında Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle olan bağımsız ilişkileri, Türk ordusunun gücünün jeopolitik alanda yaratacağı etkiyi Türk dış politikası, Türk devleti çok iyi hesaplıyor ve bütün dengeleri buna göre kurmaya çalışıyor.
Bir şey söyleyeyim, az önce şeyi unutmuştum. Hangi peygamber olduğunu işte yakılmak istenen karıncanın su taşıdı. Değerli Nuh Albayrak yayınımızı dinliyormuş. Hazreti İbrahim diye hatırlattı.
İbrahim.
Onu da hatırlatayım ya, gitti böyle bir şey yaparken bir anda bazen oluyor böyle, unutuyoruz.
Hazreti, evet.
Hazreti İbrahim'in o yakılmak istenmesi, işte karıncanın dahi o yangını söndürmek için su taşıması, Şanlıurfa'mızda, Urfa'mızda biliyor, o şeyi konuşmuştuk. Buradan da Nuh Albayrak'a çok çok selam olsun. Sağ olsun öyle bir şey de yapmış. Senin söylediklerin çok kıymetli. Şimdi İmek meselesini az önce de biz de konuştuk. Sen de şu geliştirdin mesela, o Hindistan'ın Akdeniz'de bulunması, direkt o haberi görür görmez zaten benim de ilk aklıma gelen şeydi İmek. Yani bölgede ticaret savaşları. Şimdi bu noktada ticaretin yanı sıra enerji boyutu da var. Şimdi benim iddiam şu Sinan, yani sen nasıl yaklaşıyorsun onu sormak isterim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail en başından itibaren koordineli ilerlediler. En başından itibaren İsrail'i İran'ı, özür dilerim, İran'ı sıkıştırmaya amaçladılar. Sadece rolleri biraz farklıydı. Şimdi bu noktada Basra Körfezi'nin kontrolü, Hürmüz Boğazı'nın kontrolü, ama bunun içinde İran'ın önce kontrolü.
Gerektiren bir operasyon yaptılar. Hava sahasını mesela şu an artık kontrol ediyorlar. Yani bugün İran hava sahasını İran kontrol etmiyor. Yani büyük ihtimalle Amerika kontrol edecek. Yani Amerika kontrol edecek derken de yasal bir anlamda söylemiyorum. De facto bir şekilde İran'ın hava savunmasının yetersizliği, sıkıntılı olması dolayısıyla bugünden itibaren işte İsrail'de diyor yeni bir aşamaya geçiyoruz diyor. İran'a yönelik operasyonda, harekatta. Bundan sonra İran hava sahasında sıklıkla bu tür şeyler göreceğiz gibi gözüküyor. İran'ı adım adım kontrol altına alacaklar gibi duruyorum. Çünkü İran büyük bir lokma olduğu için bir anda yutamazlar. Ama parça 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 ilerleyebilirler. Şimdi burada enerji jeopolitiğinde de sen buna katılır mısın? Yani İran bir anlamda deyim yerindeyse tabii ki birebir aynı şeyler olmaz ama Irak'ın 1980'lerde yaşadığı o İsrail'in ilk saldırısı Bağdat'a yönelik, Bağdat'taki bir tesise yönelik ilk Babil Harekatı saldırısını yaşadı diyebilir miyiz sence?
Bu yorum yapılıyor. Ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü rejimin sert kayaları da var. Evet, hava sahasını büyük oranda zayıflattı. Kaldı ki bizim hava savunması anlamında attığımız adımların ne kadar doğru olduğu ortaya da çıkmış oldu. Parantezi kapatıyorum. İran'ın zayıflıkları da sağlam kayaları da ortaya çıkmış oldu. İran'ı kara unsurlarıyla müdahale edebileceği, işgal edebileceği bir zemin yok. Dolayısıyla İran'ı bir siyasi olarak, iki ekonomik olarak zayıflatabilir. Bu nükleer anlaşma da Amerika açısından iki boyutu vardı. Amerika'nın çok da egemenliğini doğrudan, %100 doğrudan etkileyen bir tarafı yok İran'ın nükleer çalışmasının. O daha çok bölgede İran'ın güçlü olmamasını ve esasında İsrail'i tehdit etmemesini amaçlayan ve bir yandan da Amerika'nın bölgede gezen filolarını, üslerini rahatsız etmemesini esas alıyordu. Ama Trump döneminin İran'la ilgili esas beklentisi ve kaygısı İran'ı Çin'den, Şangay İşbirliği Örgütü'nden ve BRICS'ten koparabilir miyim?
Tabii.
Yani nükleer müzakere o işin masanın adıydı. O masada Trump'ın esas beklentisi Çin'e olan ve Asya'ya olan enerji sevkiyatını İran'ın değiştirebilir miyim? Batı pazarları açılabilir mi? İran'ı tekrar bu noktada ikna edebilir miyim? Ya da İran'ı başka hangi havuçlarla kandırabilirim? İran zaten bunu gördüğü için müzakere masasında biraz süreci de oyaladı ve kendisinin lehine bir şey olmadığını ortaya koydu. Şimdi nükleer kapasite ortadan kalktı diyor Amerika. İsrail de bunu kısmen, tamamen olmasa da kabul ediyor. Şu an en büyük sorun ne? İran'ın Hürmüz'deki egemenliği ve Çin'e, Çin'e petrol satıyor olması.
Ki İran da kabul ediyor bu arada. Evet.
Bugün Trump Çin'e petrol satsın diyor ama bu noktada bir kırmızı çizgi koyarsa Trump, hayır satamaz derse bu sefer İran'da ne masaya oturabilecek, ne İran'ın kapılarını açabilecek, ne İran'ın içine yönelik hoş bir siyasi çalışma yapabilecek. İran bunu gördüğü için bu noktada bir şimdilik bunu ertelemiş gibi görünüyorlar ama Hürmüz Boğazı çok kıymetli. Bakın dünyada gezen 30 petrol tankerinden 100 petrol tankerinden 30'u Hürmüz Boğazı'ndan çıkıyor.
Tamam.
İran petrolünün %70'i Asya'ya gidiyor. Çin petrolünün %40 ile 45'i arasını Hürmüz Boğazı'ndan alıyor. Tamamını İran'dan almıyor tabii. Başka diğer körfez ülkelerinden de alıyor. LNG'nin yani sıvılaştırılmış doğalgazın %20'si bu bölgeden çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu bölge daha çok çatışmaya gebe olur. Özellikle Yemen odaklı ya da orada belki filo savaşları görebiliriz. Tek başına hava savaşları değil de deniz mücadelelerinin de önü açılabilir. O yüzden bu İMEK projesinin bir ayağı olarak da Hürmüz çok kıymetli. Hürmüz'de bir tıkanıklık ya da bir çatışma doğarsa ki İran burada çok katı önlemler alabileceğini, boğazı kapatırım, mayınları gündeme getiririm, bütün Amerikan gemilerini, İngiliz gemilerini, Fransız gemilerini vururum gibi çıkarımlarını da ortaya koydu. Bunu yapabilir yapamaz başka bir şey ama orada doğacak çatışma şu an için Amerika'nın, İsrail'in, İngiltere'nin ve Fransa'nın çok işine gelmiyor. Dolayısıyla Hürmüz meselesini ve oradaki İran'ın boğaz egemenliğini, enerji egemenliğinin konusunu biraz ertelemiş durumdalar. Orada muhtemelen başka havuçlara ya da başka sopalara çalışacaklardır. Biz çok da ertelenmiş gibi, ortadan kalkmış gibi görmeyelim. İran'ın üzerindeki baskı ve tehdidin önümüzdeki yıllarda bir, PJAK'ı kullanarak, iki, İran'ın içerisinde daha yumuşak güçleri kullanarak, üçüncüsü bir yandan silahlı olarak da Çin'i kuşatmaya çalışarak, dördüncüsü boğazdan sıkıştırarak, beşincisi Çin ile arasına kama sokacak, belki provokatif adımları planlayacak şeyler İran'ın üzerinde oynanabilir. O yüzden bölgedeki tehdit ortadan kalkmış değil. Bu arada PJAK dedim ama PJAK'la ilgili şöyle bir parantez açayım. PJAK'ın liderliği bu İran-İsrail çatışmasında bu 12 günlük süreç boyunca İsrail'den yana bir tutum ortaya koydu ve terörsüz Türkiye sürecinde Türkiye'nin tutumunun olumlu olduğunu ama İran'da bunun koşulları olmadığı gerekçesiyle silah bırakmayacaklarını söylediler.
Evet.
İsrail için büyük bir piyon olarak İran sahasında büyük bir piyon olarak orada duruyor. Dolayısıyla bu tür şeyleri de deneyeceklerdir. Ha, oradaki şu anki rejim bir PJAK'la yıkılmaz ama yorma, ekonomisini zayıflatma, içeride morali zayıflatma anlamında PJAK önemli bir silah olarak orada kullanılacaktır.
Tabii. Ya Rusya örneği ya. Yani şimdi Ukrayna Rusya'yı yenemez.
Ama sonuçta uzatarak meseleyi, Rusya'yı işte Ukrayna'yı sürekli silahlandırarak, meseleyi de uzatarak, çözümü de uzatmaya çalışarak Rusya'yı yıpratma, benzerini dediğin gibi İran üzerinde de yapacaklar. PJAK üzerinden veya başka gruplar üzerinden yıpratma.
Bence İran'ı yorma yoluna gidecekler.
Ama orada oyunu bozan Türkiye ile Azerbaycan oldu galiba.
Yorarak.
Şöyle ki PJAK tedirgin olmuş. İran'daki o Azerbaycan Türk'ü kökenli insanların PJAK'a yönelik veya başka işte bu etnik ayrılıkçı bölücü gruplara yönelik tepkisinden korkmuşlar. Açıklama üstüne açıklama yapıyorlar. Türkiye ile Azerbaycan burada şey yapmasın, biz Azerilere düşman değiliz falan filan demeye başlamışlar yani.
Sahada silahlanma yoluna gittiler. Bunu biraz İran hükümeti de Besiç üzerinden temasının olduğu insanlara silah dağıttı.
Evet.
PJAK'ın etkili olduğu bölgelerde. Çünkü İsrail PJAK'ın hakimiyet kurabileceği karakolları ve karakol bölgelerini de bombardımana tuttu. Bu şu demek, ben senin önünü açacağım yürü demek. Ama orada İran tek başına şey izlemedi. Orada bir silahlanma yoluna, o milisleri harekete geçirme yoluna gitti. Ama onun söylediğiniz gibi psikolojik motivasyonu, kültürel motivasyonu tabii ki Türkiye ve Azerbaycan'ın tutumundan da biraz geçiyor. Yani oradaki Azerbaycan'a yakın olan, Türkiye'ye yakın olan insanların biraz gözü buraları izliyor. Türkiye ne tutum alıyor, Azerbaycan ne tutum alıyor. Bu iki ülkenin burada kırmızı çizgi çekmesi çok önemliydi. Azerbaycan biz kesinlikle bu saldırının bir parçası değiliz ya da sahamızı kullandırtmıyoruz dedi. Türkiye zaten, bence Türkiye İran'a en fazla sahip çıkan birkaç ülkeden birisi oldu.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanımız, Sayın Devlet Bahçeli çok ciddi açıklamalar yaptı.
Aynen. Ya Türkiye'de devlet haklı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hakikaten bakıldığı zaman Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Devlet Bahçeli de böyle hakikaten kayda değer siyasetçiler de, Sayın Perinçek de sonuçta bakıldığı zaman hakikaten doğru bir tutumu yansıttılar. Hepsinden de Allah razı olsun, onu da söylemek lazım yani. Bu arada zamanımız çok daraldı Sinan.
Dediğiniz gibi
Son 2 dakikamız.
tamam.
Senden de yavaş yavaş toparlamanı isteyeceğim. NATO zirvesini de soracaktım ama sohbet çok güzel oldu bu konuda. Bayağı bir bilgilendirdin bizi, sağ olasın.
Estağfurullah.
Yavaş yavaş toparlayabilirsen, yani bundan sonra gelecekte İran'a yönelik neler yapılabilir noktasında senin görüşünü alayım. Son, yani özetle tekrar bir toparlayabilirsen çok sevinirim.
Şimdi bir kere İran'ın geleceğini biraz İranlılar karar da vermeli. Yani İran kendi süreçlerini yeniden oturup planlamalı. Hem içerideki huzuru, birlikteliği hem de dışarıya karşı izleyeceği diplomasiyi bir kez daha gözden geçirmeli. Yani burada tek başına evet İsrail, Amerika suçlu ama İran da eksiklerini gözden geçirecektir ki onun tartışmalarına da başlamışlar. Bir yandan Türkiye ile olan Rekabet alanlarını tabii ki sürdürmeyi isteyebilir. Türkiye'nin de haklı olduğu çok nokta var. Ama bir yandan Türkiye ile İran'ın sıkı dostluk ve işbirliği alanlarında büyümesi, artması da önemli.
Burada İran'a çok büyük görev düşüyor aslında. Türkiye'nin uzattığı bu eli tutması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Özellikle Azerbaycan-Ermenistan hattında Zengezur koridorunun inşa edilmesi konularında ve bölgedeki Türkiye'nin ve İran'ın ortak çıkarları konusunda daha sıkı bir işbirliği zemini oluşursa tehdit, en azından bizi de kapsayan tehdidi ortak bir şekilde zayıflatmış oluruz.
Toparlayacak olursak. Hı hı.
Ama ben yine son cümle söyleyeyim.
Hı hı. Evet. Sonucu bu.
Önümüzdeki dönemde Türkiye açısından kritik alan Akdeniz.
Evet.
Akdeniz'de biz farklı gerilimleri konuşuyor olacağız.
Evet. Çok teşekkür ederim Sinan Sungur. İnşallah başka programlarda konuşmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
İyi yayınlar.
Değerli Sinan'la da bölgedeki son gelişmeleri konuştuk. Bugünlük bu kadar diyelim. Cuma akşamı yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Yine gündemdeki gelişmeleri, yine bugünkü gelişmelerin perde arkasına ulaşabilirsek onları daha fazla detayı konuşacağız. O saatte görüşene kadar, o gün görüşene kadar hepinize sevgiler, selamlar, saygılar.
Ceyhun Bozkurt'la Bölgenin Kalbi sona erdi. Çatışmalar, sıcak gelişmeler, Türkiye ve dünyanın kalbinde yaşananlar, doğru, tarafsız analizler, siyaset koridorlarında konuşulanlar, gözden kaçan ayrıntılar ve konuşulmayanlar. Hepsi Ceyhun Bozkurt'la Bölgenin Kalbi programında. Ceyhun Bozkurt'la Bölgenin Kalbi her pazartesi, çarşamba ve cuma günü saat 19'da Radyo Sputnik'te.